Efe Hazretlerinin, Muhammed Lütfi Efendi'nin cennet mekan ifadesiyle el tuta kitabını, dil tuta hitabını, can tuta şitabını, bayram o bayram olur. Bayram o zaman bayram olur. Yani elde Allah'ın kitabı, yani ahkamı, Hazreti Kur'an artık el kitabı haline dönüşmüş. İnsanlık için, Müslümanlar için. Google gibi yani. Şimdi hemen telefonlarımızda da var bilgisayar. Hemen çıkarıyoruz, bakıyoruz. Evet. Kur'an öyle bir konuma gelmeli ki işte o cep telefonundan Kur'an'a bakmalıyız. Elin kitabı tutması bu. Dil tuta hitabını, dil gönül, kalp Allah'ın emrini tutsun. Muhatap olduğunu bilsin. Hak ile muhataplık, dostluk başlasın. Can tuta şitabını, can da bundan korksun, azabından, zemheriden, manevi zemheriden, manevi kıştan, soğukluktan, uzaklıktan korksun. O zaman bayram olur. Bayram o zaman bayram olur. Allah ellerimizin kitabı tutacağı, gönüllerimizin hitabı tutacağı, nefsimizin şitabı tutacağı bayramlara ulaştırsın.
Hı hı.
Seyranlara ulaştırsın inşallah.